iki bin yirmi üç yılından hepinize günaydınlar. Yeni bir günden Bismillah dedik, başladık. Aldığım günden beri şu kahvaltı tabaklarını hiç kullanmadım kızlar. Dedim dur şimdi yılın ilk gününden şöyle tabakların bir siftahını yapalım. Kahvaltıyı önceden hazırladım. Normalde önceden hazırlamazdım. Dur dedim Aysun, çünkü ben pişiyi kızartırken benimkiler beklemiyor. Hazırlayayım, kızartırım. Hem de böyle daha rahat olurum. Kafam da daha rahat olur. E, çünkü ben çok fazla bir sunum hazırlayamıyorum. Şimdi çayı demleyeceğim. Pişimi yapacağım. Mustafa tost istedi. Onu da artık babası yapsın. Ben bunu kızartırken. Hadi başlayalım günümüze.
Hayatım zengin olmuşuz.
<laughs> Nasıl?
elli T L kiraya vurmuş. Artık bundan sonra bizi kimse tutamaz. <laughs> Mafiş mi yapıyorsun canım?
Hı hı, pişi.
Hı, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bereketli olsun. Bir şey eringen karının işi demişler.
Ha, sizin yörenin orada öyle demişler.
Aynen.
Ama nedense en lezzetli şey.
Bizim köyde eskiden kadınlar durmadan çalışıyor tarlada, hayvanda, ahırda, şurada burada.
Ha. Ha.
Hemen eve gelince ne yapayım demiş, hemen bir şey yaparmış. En basit şey bir şey. <laughs>
Ama sürekli hamur işi yaparlarmış. Ve e, gayet de güçlü, kuvvetli, zayıf ama yediklerini yakıyorlar köyde. Biz şehirde yiyoruz, yatıyoruz.
Tabii ki çalışıyor.
Ondan sonra spor salonlarına gidiyoruz değil mi Aysun?
<laughs> Dur yazılacağım oraya da. Tekrar yazılacağım ya. İstanbul'a gideceğim diye şey yapmadım da üyeliği. Ne yapacağım kışın?
Aşkım şu arkada park var ya.
Hamur güzel oldu.
Okulun yanında park var ya, spor aletleri var.
Ee,
Orada git de ona niye para veriyorsun ki? Ne gereği var?
hayatım şu unu şu un kabına döker misin?
Tabii ki.
Şey bir domates salata doğrayalım hikaye.
Doğru.
<laughs>
Bizim burası nedir böyle ana baba günü?
İşte kiler yapılırsa çok güzel olacak.
O tabakları niye aldın?
Ha?
Kilerin tabakları niye aldın?
Onlardan beyti kebabı falan yaparım dedim.
Dedim.
Dedim ama ya Mikail geç.
Hayatım bir sürü fuzuli malzeme var. Bir temizlik yapalım şu mutfakta ya.
Hayır, hepsi lazım bana.
Şuraya bak, odalara. Şu her taraf dolu ya. Allah'ım ya. <laughs>
Sen niye bana söyleniyorsun?
Ya Allah aşkına getir şöyle bak.
Ha?
Bak. Full.
Cızırtıyor.
Full.
Ha?
Full.
Neresi full?
Full. Bak bardak tanak.
O, onlar lazım bana.
Çanak.
Mikail pişi yapacağım.
Full.
Bak bunların hepsi lazım.
bir, iki, üç, dört tanesi de dolu. Altlar da dolu.
Hayır. Hayır, benim işime lütfen e, karışma rica ediyorum. Ben mutluyum tabaklarımla. Kızlar sizin kocalarınız da böyle mi? Duyar gibiyim. Evet. Bizimkiler de aynı.
Bunun formu böyle böyle.
Ama şey çok büyük kesim. Elin, heh, dur bakayım. O küçük oldu. Onu ayarla o zaman bak.
Ondan sonra bir daha açacaksın.
Tamam, oraya gitme ha. Bir kere rüyamda yurt dışındaydım.
Uçacaksın.
Kesin. Telefonlara bakıyordum. Vay be, anasının oğlu. Çok da beceriklisiniz Mikail Bey. E kızart o zaman.
Yok o iş sende.
<laughs> Hayatım sen emekli ol da beraber vlog çekelim. Hı?
Tamam, yarın dilekçemi vereyim.
<laughs> Yok.
Kabul. <laughs>
Yok yok çalış. Yok. Ben böyle alışmışım var ya. Ama hamur çok güzel olmuş. Böyle pütürsüz. Ben kendimi göstermiyorum çünkü tipim kayık. O yüzden.
Şimdi kokuyu duydu mu Mustafa da kalkar. Çok yaramazsınız siz. Sürekli dönüp duruyorsunuz. Hı.
Bu arada Aysun trafik cezaları yüzde yüz yirmi artmış.
Ee, dikkatli olun bak.
Dikkatli olun.
Yani kırmızı ışıkta geçmek ne kadar?
dokuz yüz küsur lira diye okudum herhalde.
Vallahi çok iyi olmuş. Alkollü araç.
Oo çok. iki bin beş yüz liradan başlıyor.
Ama olsun.
Ehliyetsiz sekiz dokuz bin lira olmuş ya.
Ehliyetsiz araba kullanmak mı?
sekiz bin küsur lira olmuş ha.
Kızlar duyuyorsunuz bak ama zaten e, trafik kurallarına uyalım. Uymayanları uyaralım. Tabii uyardığımız zaman paparayı da yiyoruz. Böyle insan tipleri de var. Günaydın Emre'cim.
Dostumlar günaydın. Ne yapıyorsunuz? Hadi elinizi yüzünüzü yıkayın. Sofraya buyurun.
Sen tostu yapmaya başla istersen.
Tost mu yiyeceğim Mustafa?
Yo, onu diyordum.
E sen dün dedin ya tost yap anne.
Bir şey yapacaksan dinliyor niye?
He doğru ya, yapmayayım ya.
<laughs> Kurtuldu babanız.
Ay sağ olasın oğlum. <laughs>
Benim cucullarım masaya geldi. Mikail ekmek de kızarttı. E, dün böyle şu ne ekmeğiydi o, köy ekmeği değil mi? Yuvarlak olan.
Trabzon ekmeği.
Ondan almış dedi, dur kızartayım onlardan da. Hadi bakalım. Tost istemedim beyefendi.
Hı hı.
Şimdi bize afiyet olsun ballarım benim. Şöyle masanın üstüne tüm malzemeleri toparladım. Tost makinesiyle <laughs> kahve makinesini de yere koydum. Benim kızım da bulaşıkları yıkıyor. Şimdi şöyle güzel bir mutfak temizliği yapalım.
Kızlar fırının şu ara kısmını da sildim. Şimdi bunu takayım da şu dolap üstlerini de sileceğim hemen. Çok fazla ince bir temizlik yapmayacağım ama yine de elimden geçireyim birazcık. Oldu mu Mustafa? Heh, tamam şimdi oldu. Araları hep böyle buhar olmuştu. Şöyle kızlar, şurada klipsli bunlar. Artık genelde tüm fırınlarda şu cam kısımları çıkıyor. Şimdi böyle de yapalım.
Tatlı var mı?
Ha.
Tatlı.
Ha.
Tatlı var mı?
Tatlı mı? Ha, tatlı var.
Evet.
Çıkartırken de şöyle çıkartıyoruz. Şu kısma bastırıyorum. Bir de şu kısma bastırıp şunu yukarı çektiğim zaman e, kolaylıkla iki camın arası da siliniyor. Ve fırında bitirdim camını. Ay dur. Şurada şey kaldırayım. Aspiratörün üstüne şunu koymuştum. <laughs> İzi çıkmış. Kızlar bu da kırıldı. Yani lambaların olduğu yerdeki bu koruma paneli ikisi de kırık. Ve tanesi çok pahalı. O zaman Mikail gitmişti almak için. Çok para istedikleri için e, sipariş vermemişti. Siz bu parçalardan arkadaşlar internetten aldınız mı? Tam şu ışıkların altına şöyle takılıyor ya. Böyle uygun aldığınız bir yerde varsa yazarsanız sevinirim. Azıcık suya batırayım.
Sadece bu kısmı sileceğim kızlar bugün. Zaten bayağı tezgah filan. Buzdolabının içini de sildim ben. Ama şu üstü silinecek. Şuradaki işte e, zerzevatları, zerzevat diyorum hani kabları, şu sileksimi bir kiler yapılsaydı hep oraya geçirecektim. Güzel böyle bir düzen yapacağım. O kadar merak ediyorum ki yapıldığı zaman nasıl olacak? Güzel bir şey ortaya çıkacak mı? İnşallah güzel bir şey ortaya çıkar. Mustafa gidiyor. Garaja götürüyor kızlar. Kuru yemiş alırsın. Mikail. Kuru yemiş al çocuğa. Tamam. Hadi Allah yolunu açık etsin. Aysun arkadaşınız ne yaptı? Ütü yaptı. Ütünün de hepsini bitiremedim. Bir Mustafa'nın kıyafetlerini ütüledim. Şu yeni yağdanlıklarımı sıvı yağ döktüm. Zeytinyağım yok. Alınca onu da dökerim. Şimdi radyomu da şarj ediyorum. Kızlar yerleri süpüreceğim. Şu yerleri falan bir süpüreyim. Vallahi şöyle üstün körü bir temizlik yapıyorum. Daha böyle hani dipli köşeli. E, dalmıyorum ama ne yaptım biliyor musunuz? Çekmecelerini düzelttim çocukların. Gardolapların içleri birbirine girmişti. Kıyafetler falan. E, giydiklerini tekrardan koymuşlar. Onları böyle ayırdım. <laughs> Ayırırken de söylendim. Çarşaflarını değiştirdim. Vallahi ütülemedim kızlar. Gerçi ben ütülemiyorum. Nevresim. Çarşaf ütülemiyorum ama yastık kılıflarını ütülüyorum. Onları işte hallettim. Şöyle serdim. Üstündeki örttüğüm örtüleri şimdi yıkayacağım makinede. Şöyle yavaş yavaş temizliğimize başladık. Şöyle sadece bir süpürdüm. Hiç silmedim. Camlara girişmedim daha. Yavaş yavaş kendimi yormadan temizliğimizi yaparız. Böyle. Şimdi buradan çıkıyorum. Neyse artık şunları falan değiştirdik ya. İyi oldu. Nevresimlerini falan. Ay kapağını kapatamadım. Bu da yeni bitti. Şurayı süpüreyim de sonra boşaltalım. Hadi bismillah. Şuraya da cif döküldü. Onu da sileyim.
Yılın ilk kahvesi kimden?
Aysun Hanım'dan.
Mikail Bey'den. Hadi bütün yıl bana kahve yaparsın.
Tamam, şey yapalım. Tamam, yazı tura atalım.
Hah, at.
Söz mü?
Söz.
Dur bakayım bozuk para var mı?
Para versene bana. Para versene bana.
Dur yazı tura atacağım hayatım.
Hadi at bakayım. Ay çok mu yedim ne şiştim.
Yazı mı tura mı?
Ha?
Yazı mı tura mı?
Tura. Dur ben de bakayım şimdi, sen hile yaparsın.
Tamam.
At.
Tura sana, yazı bana.
Tamam. Hey <laughs> Tura.
Tura geldi, sen yapacaksın.
<laughs> Hayır.
<laughs>
<laughs> Sen yapıyorsun. Gel buraya. Gel buraya. Bir kahve yap bana. Kendime kür hazırladım.
Ne o, ıhlamur mu?
Kür kür biberiye.
Kül mü?
Kür biberiye, zencefil ve limon. Hadi.
Bana ne hazırladın?
Kahve içeceğiz ya.
Şimdi nasıl yapıyorduk bunu?
Şeyi ver bu tarafa doğru. Şunu ver.
Burada dursun ya.
Kablo yetişmiyor. Hı, şöyle. Hadi sana yardım edeyim.
Şimdi
Abi kahveyi de deneyelim hep. Ayak tutsana şunu. Tuttun mu? Hah. Şimdi iki ölçü kahve koy canım. Geçen aldık ya.
su nerede?
Su içinde ya.
İçinde var mı su?
Hı hı. Hayatım ne yapıyorsun? Dur. Hah. Bunun rengi, bunun rengi, bunun rengi niye böyle açık?
Bu yine kına gibi bu ya. Bakayım.
Kokla bakayım.
Kahve gibi kokuyor.
Kahve çünkü.
Bir.
İki.
Şekersiz miydi?
Dur şu kısmı değiştireyim. Hah, tamam. Aha. Şöyle.
Hı.
İkiye bas. Bu kadar ya. Yani bu kadar.
Kahveyi değiştirdi. Bu kahveyi hiç sevmedim.
Hiç mi beğenmedin?
Hı.
Uy, bu ne?
Hmm. Şey duydun mu? Hollanda'da bir bisküvi
Hangi marka?
Oreo muydu neydi öyle bir şey. Daha koyu gözüksün diye kimyasal madde katıyormuş.
Oreo.
Oreo herhalde.
Ee?
İşte o bisküviler daha koyu gözüksün diye kimyasal, ha, çok siyah kimyasal madde katıyormuş.
Siyah. Çok siyah zaten o bisküvi. Hı hı. Doğru mu kızlar? <laughs> Hollanda'da yaşayanlar.
Vallahi ben de bugün basından okudum yani.
Gerçi ne buraya da geliyor.
Ben de kendimden çıkardım. Basında okunanları söylüyorum.
Hmm. Ay bu kahve hiç güzel değil. Bir de ne, ne kadar verdik biz bunu? Koca efendi bu. Koca efendi miydi?
Değil koca efendi. Başka bir şeydi ya.
Kız bu ne efendiydi? Şey Mehmet Efendi daha güzel. Değil mi?
Hacı abi, <laughs> Hacı abi olsaydı.
<laughs> Hacı abimi.
Hep efendi. Niye kahveciler hep efendi oluyor?
Ay. Ay vallahi kızlar. Geldiğimden beri böyle bir yorgunluk var. Yarın başlıyorum. Start veriyorum tam olarak.
Yarın ben de start veriyorum.
Bir, aa sen işe gidiyorsun.
Yes.
İşe gidiyor. Oh ne güzel. Ev bana kaldı şimdi.
Akşama geliyorum ama.
Kaçta? <laughs>
on ikiye doğru gelirim.
Evet tamam canım. Zaten Emre şey diyor. Babam evdeyken diyor yemeği diyor güzel yapıyorsun. Babam yokken diyor baştan savma yapıyorsun. <laughs> Ay diyorum aşk olsun Emre. Gözlerim kaşınıyor.
Çünkü babanız çok huysuz değil.
Neren huysuz? Melek gibi adamsın. Damarın, damarına basılmadıkça.
Ha.
Damarına basılmadıkça.
Evet.
E herkes öyledir. Mustafa şey diyor kızlar bu hafta diyor anne diyor e, böyle tertemiz gidiyorum diyor. Dedim neden dedim babanlar dedim seni güzel yollamıyor muydu? Bana diyor tutmuşlar diyor <laughs> hiç yıkamadan koymuşlar diyor kıyafeti. <laughs> Anne diyor bir daha gittiği zaman diyor çok kalma <laughs> diyor.
Pislik kıyafet onun suçu.
Kimi?
Abisinin ve onun suçu.
Tamam valizdeymiş ama.
Bir gün önceden renkleri açmışlar.
Ha.
Yıkadık, kuruttuk, tamam mı? Tam gideceği gün ben yeni, renklerin sepetini bir açtım. Mustafa dedim bunlar ne? E bunları unutmuşuz.
Hı. Koydunuz onu.
Dedim al bunları geri. <laughs>
Aşk olsun. Beş dakika kurutmaya ataydın.
Beş dakikalık vakit yoktu.
Aa.
Hı hı.
Hii. Ay.
Çıkar ayak yani.
Al. Yarın ne pişireceğim?
Vallahi pırasa aldım, karnabahar aldım, patlıcan aldım, ıspanak aldım. Yani dördünden birini yap.
Yarın salona girişeceğim. Camları aslında birisini mi tutsam ki?
Yoksa yavaş yavaş mı temizleyeyim?
Camların neyi var hayat?
Leş gibi İlker.
Nasıl leş gibi ya?
Çok kötü.
Ya saçmalama ya. Camlar pırıl pırıl.
Ama şey bak, çamaşırları bitirdim. Yıkanacak çamaşırlar bitti. Bugün ütüyü de hallettim. Mustafa'yı yolcu ettikten sonra şöyle mutfağı süpürdüm kızlar. Sonra işte ütüye giriştim. Neyse onu bitirdim. Selma ile konuştum. Ee, annemin telefonu da bir problem var. Ulaşılamıyor. Sonra kayınpederimi arıyorum. Bu arada kayınpederim de bayağı ağır bir grip geçiriyor. Allah şifa versin. Ama şey bugün durumu daha iyiymiş. Annem bayağı böyle bir sürü bir şeyler yapıyormuş, hazırlıyormuş. Bu grip nasıl bir gripse kızlar bayağı bir süründürüyor.
Grip aslında yeni gelen bir şey değil.
Şöyle gelsene.
Ta ben iki bin on yediden beri gripler ağır geçirmeye başladı. Önceden iki üç güne insanlar iyileşirdi, artık bir hafta iki hafta sürüyor yani.
Hmm. Hemen iyileşemiyorsun. Bir de bu ben şişeyi aldım ya kızlar. Bunu Özdilek'ten. Ee, bunu ben kapağını kapattığım zaman çok pis kokuyor. O yüzden böyle kapağını açık tutuyorum. Normalde böyle e, suyun, yemeklerin açık tutmayı sevmiyorum. Ama mecbur.
Sirkeli suyla onu bekletseydin biraz.
Onu yarın yapayım. Şöyle beklettiğim zaman koku oluşmuyor. Bir de böyle bu tam bir litre. Şurada böyle yazıları da var. İçerken de motivasyon, motive ediyor insanı. Good morning. Günaydın, suyunu iç. sekizde dokuz, on bir,
sekiz, dokuz, on bir. onda içme diyor. on birde iç.
on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir.
on beş, on yedi.
Bitti. İşte böyle yani günde üç litre bunu içeceğiz. üç saatte kür demlensin, onu süzeceğim.
E şimdi biraz rejime mi girdin yine?
Öyle. Yine girdim ya. Uf, bıktım vallahi bıktım. Ama şey bak, İstanbul'a gitmeseydim yemin ederim her şey güzel gitmiyor muydu?
Rejim, rejim nedir ya?
İlerliyordum ama güzel ilerliyordum. İstanbul'a gidince ben oradan artı olarak dönüyorum. Ve onlar da kilo alıyor. Aysun abla diyor sen buraya gelmen bile diyor. Bir şey yapmasan bile biz kilo alıyoruz.
Ben niye kilo almıyorum?
Al, aldın ya.
Yok canım, ben halen de aynıyım. seksen iki, seksen.
Belki senin metabolizman çok hızlı çalışıyor. Benim metabolizmam çok hızlı çalışmıyor. Evet, ne yapalım? Ben videomun editini yapayım. Ondan sonra editini yaptıktan sonra da
Ben de televizyonun karşısına geçeyim.
bugün dizin var mı?
Bugün yeni dizi yoktur.
Sen ne zaman keseceksin sakallarını?
Yarın sabah.
Ha, iyi. Saç tıraşı olmayacak mı?
Yarından sonraki gün olurum inşallah.
Hayatım kaşlarını boyasana.
Neden?
<laughs> Simsiyah. Çok beyazlamış kaşları.
Saçmalama.
Ya kaşlarım böyle simsiyah geliyormuşsun eve. Ben seni var ya evden kovarım yemin ederim.
Niye saçlarımı boyatayım?
Asla.
on yaş gençleşirim.
Hayır, hayır yok.
Soralım takipçilerime.
Ha, takipçilerime?
He.
Pardon. <laughs> Kanal benim kanal, senin değil.
Saçımı boyatayım mı, boyatmayayım mı?
Asla, asla. Geri isterse saçında bir tane siyah kalmasın, asla boyatamazsın.
Ben zaten boyatmam. Şaka bir tarafa asla boyatmam.
Hayatım ben senin, ben senin, ben senin yaşlı halini seviyorum.
Ben yaşlı değilim ki sen ya ben yaşlı halim benim.
Hayatım bembeyaz olmuşsun. <laughs>
Ben daha kırk üç yaşındayım.
Kaç?
kırk üç.
elli üç.
Yok canım.
Kaç?
kırk üç.
elli üç.
Hadi kırk dört olsun.
Ne? Nerede kırk dört?
yetmiş üçlüyüm kaç oluyor?
yetmiş üç.
elli.
elli. Vay, elli oldun ha. Vay be.
elliye gireceğim.
Daha var. Yazın gireceğim.
Evet.
İhtiyaç molası.
Evet, balkon.
Evet, balkon. Kapıyı dört de soğuk gelmesin. Sarp'la bayağı böyle agulu magulu görüştük. Yani iş yaparken de bir beş dakika dedim bir göreyim Yelda. Şansıma uyumuyormuş. Neyse onunla konuştuk ettik. O bana güldü. Ben onu böyle sevdim sevdim. Uzaktan böyle mıncıkladım onu. Allah'ım bir acılarını, bir kederlerini, bir dertlerini göstermesin. Sonra işte kız kardeşimle konuştuk. Onlar da bir dışarı çıkmış Sarp'la. Bir BİM'e uğramışlar. Şöyle birazcık dedi hava aldırayım çocuğa. Öyle işte arkadaşlar. O da birazcık böyle Sarp durduğu, durduğu sürece temizliğini falan yapıyor. İşini hallediyor. O da Şubat'ın birinde eğer bir aksilik olmazsa işe başlıyor. Dün akşam erkek kardeşimin de yeni yılını kutladık.
Şeyler var ya hani <laughs> bazen spikerlerin kamerasına girmek için böyle. <laughs>
<laughs> Ay, Ersin'le konuştum kızlar, erkek kardeşimle. Gelinimle konuştuk. İşte onlara şey sordum, bu hamur yoğurma makineleri ne kadar filan orada. Bir de bu airfryer'lar var ya, onları sordum ne kadar. Yurt dışında bayağı uygun. Yani Türkiye'deki fiyatlarla kıyasladığımızda yurt dışındaki ürünler çok uygun. İşte bir fiyat bilgisi aldım. Hem hamur yoğurma makinesi hem de airfry. Airfry çok uygun. Bu ikisini düşünüyorum. O da diyorum ki alırsam oradan alayım. Hem kardeşim arabayla geliyor zaten, o uçağa binmez. İşte ben üç marka arasında kaldım. Bir Kenwood marka, bir KitchenAid, bir de hani bu bir isim var ya, S M E G mi? Neydi ya o markanın ismi? Bu üç marka arasında kaldım. Bir de Bosch'a da baktım. Ama gönlüm KitchenAid'den yana. Ee, şöyle bir fiyat karşılaştırması yaptım. Ee, Türkiye ile Avrupa'daki fiyatlar arasında şöyle bir üç dört milyar var kızlar. üç dört bin T L, pardon milyar dedim. üç dört bin T L var. Yani bir de erkek kardeşim de arabayla geliyor. Bakalım alırsam oradan alırım herhalde büyük bir ihtimalle. Öyle bir konuştuk. Nasip kısmet ama. Geldik bir videonun sonuna. Sizlere burada kısa bir veda ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Videolarımda beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın canlarım benim. Yorum yapan elleriniz dert görmesin. Allah razı olsun hepinizden. Sizleri çok seviyorum. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımı da kanalıma davet ediyorum. Yarın görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.